İki üç gün önce ben ATOMY Anadolu turu yaparken arabada, araba sürerken e, Kim Gwang Yeol Imperial Master'ın e, başarı hikayesi dinledim. O birkaç ay önce Türkiye'de gelmişti. Onun hikayesinden birisi, bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. O yani bütün kendi işlerden e, başarısız yaşadıktan sonra e, ve çok borç ile çok kötü durumdayken Atomy'yi başlarken Atomy işi e, böyle düşünerek baş, e, başladı diyor. Ben bir mağaza açarsam ve hızlı para kazanmak istiyorsam günde benim mağazama kaç kişi girerse yani ben hızlı para kazanayım düşünmüş. En azından günde üç yüz kişi benim mağazama girerse mağaza girenlerden ürün alacak kişi de oluyor. Almayacak, sadece ürünü bakacak çıkan da olabilir. Ee, böyle düşünerek ATOMY mağazayı her gün ATOMY mağazasına her gün en az üç yüz kişi girsin. Yani bunu böyle e, uyguladı. Her gün en azından üç yüz kişiye ATOMY mağazayı tanıttı. Yani mağazayı tanıtmak, ATOMY'yi tanıtmak onu, ona göre ATOMY kendi mağazasına üç yüz müşteri girmek demek olarak. Ee, bunu yaptığı için mağazaya girip ürünler inceleyen insanlardan ürün alan insanlar çıkıyor. Böyle bu mağaza ve girip alanlar da memnun kalırsa diğer insanları da çağırıyor. Onlar sayesinde de yeni müşteri geliyordu. Bu şekilde mağaza başarılı bir mağaza ol-, olursa ve para kazanacağını görürse benim mağazadan ürün alan kişilerden de ya bu mağaza çok iyi, çok başarılı, ben de ürünü kullandım, memnunum, ben de mağaza açmak istiyorum diyenler çıkıyor diyor. Yani ATOMY işi aslında franchise işi olduğunu siz biliyorsunuz değil mi? Ama in-, önce birinci şubesi yani orijinal şubesi başarılı oluyorsa oradan ürün alan kişiler de, de müşteriler arasında da ben de franchise alıp sizin mağaza açmak istiyorum diyenleri çıkacak.
O yüzden siz herkes Atomy'ye üye oluyorsanız ATOMY mağaza elinde hazır oluyor. Sizin ilk şubeniz başarılı oluyorsa, çok müşteri gelip alışveriş yaparsa sizin mağazayı açmak isteyenler de çıkacak. Ama ilk şubeniz çok müşteri gelmiyor, satışı olmuyor. O zaman oradan alışveriş yapanlar da, da bunu iş olarak da düşünemez. Ee, yani böyle hikayeyi anlattı. Bu beni çok etkilendi. Yani biz de e, böyle düşünelim. Siz ATOMY mağazayı açtınız. Günde kaç kişi sizin mağazanıza geliyor? Bazı insanlar haftada <laughs> bir kişi gelen insan da var. Hafta bir kişi geliyorsa oradan para kazanabiliyor mu? Yok. Günde iki kişi geliyor. Para kazanabiliyor mu? Evet, çok az kazanıyor. Böyle kazanırsa sizin mağazayı franchise, yani tek şube açmak isteyenler de çıkmayacak. Yani günde iki kişi giren mağazayı kim yapmak isteyecek? O yüzden günde çok kişi sizin mağazanıza e, girdirmek için çabalamak lazım. O zaman bu mağazayı açmak isteyenler de çoğalacak. İkinci şube, üçüncü şube, dördüncü şube. Yani çok e, şubeniz çoğalacak. O zaman daha hızlı para kazanabiliyor. ATOMY herhangi bir sizin yeteneğiniz istemeyecek. Sadece çabanız istiyor. Vaktinizi Atomy'ye koyup çalışmanızı istiyor. Hep birlikte her gün mağazamıza çok kişi girdirmeye çalışalım.